Mars'ta geçmişte yaşam olup olmadığı sorusu uzay araştırmalarının en temel ve heyecan verici meselelerinden biri olmaya devam ediyor. Son gelişmeler bu soruya daha da yaklaşmamızı sağladı. NASA'nın Mars'taki keşif aracı Curiosity'nin dayanan yeni bir araştırma, Kızıl Gezegen'in jeolojik tarihinde bir karbon döngüsünün gerçekleştiğine dair güçlü kanıtlar sundu. Bu gelişme yalnızca Mars'ın atmosferik ve jeolojik evrimini anlamamıza yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda gezegenin bir zamanlar yaşanabilir olabileceği düşüncesini de destekliyor. Curiosity, 2012 yılından bu yana Mars yüzeyinde dolaşarak bilim insanlarına veri sağlıyor. Bu verilerin en yenilerinden biri Science dergisinde yayımlanan çalışmada ele alındı. Çalışmada Gale krateri içindeki Mount Sharp'ın sülfat açısından zengin katmanlarında siderit adı verilen bir demir karbonat minerali keşfedildi. Calgary Üniversitesi'nden Doktor Ben Tutolo'nun da aralarında bulunduğu bilim insanları bu karbonat oluşumunun Mars'ın atmosferinde bir zamanlar yüksek oranda karbondioksit bulunduğunu gösterdiğini belirtti. Siderit minerali genellikle suyla zengin, karbondioksit dolu ortamlarda oluşur. Bu da bize Mars'ın erken dönemlerinde şimdikinden çok daha sıcak ve nemli bir iklime sahip olduğunu gösteriyor. Mars'taki tuzlu ve sülfatça zengin katmanların varlığı, bu gezegenin ikliminin zamanla dramatik biçimde değiştiğini, yani hızlı bir kuruma süreci geçirdiğini ortaya koyuyor. Bu minerallerin varlığı, Mars'ın atmosferinin kalın olduğu ve yüzeyde sıvı suyun uzun süre kalabildiği bir dönemde, atmosferdeki karbondioksitin zamanla kayalaşarak karbonat mineralleri oluşturduğunu işaret ediyor. Bu süreç gezegenin atmosferini giderek inceltti ve bugünkü soğuk, kuru Mars'ı oluşturdu. Doktor Tutolo'ya göre bu keşif, Mars'ın geçmişte yaşanabilir olduğunu ve mevcut yaşanabilirlik modellerinin doğru olduğunu destekliyor. Daha da önemlisi, bu araştırma dünyadaki karbon yakalama teknolojileriyle doğrudan bağlantılı. Günümüzde insan kaynaklı CO2'nin antropojenik karbon, karbonatlara dönüştürülmesi, iklim değişikliğiyle mücadele stratejilerinden biri olarak görülüyor. Mars'ta bu minerallerin doğal yollardan nasıl oluştuğunu anlamak, bu sürecin dünyada yapay yollarla nasıl geliştirilebileceği konusunda önemli ipuçları verebilir. Mars'ta yaşanabilirliğin yitirilmesi, küçük atmosferik değişikliklerin nasıl büyük etkiler yaratabileceğini gösteriyor.
Dünyanın kararlı yaşanabilirliğine kıyasla Mars'ın çöküşü bize gezegenler arası farkların ne kadar kritik olduğunu anlatıyor. Curiosity'nin 34 kilometreden fazla yol kat ederek elde ettiği bu bulgular, Mars yüzeyinde sülfat açısından zengin başka bölgelerde yapılacak incelemelerle daha da detaylandırılabilir. Gelecekteki keşif görevleri, Mars'ın geçmiş atmosferi hakkında daha net bilgiler sağlayarak yaşamın var olup olmadığına dair daha somut ipuçları ortaya çıkarabilir. Bilim insanları Mars'ta karbonat oluşumunun boyutunu ve ne kadar CO2'yi kaya yapısına dönüştürdüğünü daha iyi anladıkça, bu sürecin gezegenin soğumasında ne derece etkili olduğunu da ortaya koyabilecekler. Mars'taki karbonat keşfi sadece bilimsel bir bulgu değil, aynı zamanda derin bir uyarı niteliği taşıyor. Geçmişte yaşanabilir olan bir gezegenin zamanla bu özelliğini kaybetmiş olması, yaşanabilirliğin ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Küresel ısınma, atmosfer bileşimi değişimleri ve iklimsel dengesizliklerin uzun vadede nelere yol açabileceğine dair bir örnek olarak Mars bizlere ders veriyor. Mars'ın sıcak ve nemli geçmişi ile bugünkü soğuk ve kurak hali arasındaki bu dramatik değişim hem gezegen bilimi hem de dünyanın geleceği açısından dikkatle incelenmesi gereken bir konu. Karbonatların izinde belki de bir zamanlar yaşam barındırmış bir gezegenin sırlarına bir adım daha yaklaşmış olabiliriz.